Merhaba, ismim Fatma Tabak Özkul. Almanya'da yeminli mali müşavirim. Almanya'nın iki önemli kentinde ofislerimiz var. Bunlardan biri Mannheim ve diğeri ise Münih. Almanya'da özellikle de danışmanlıklarımızda en iyi vergi tasarrufu sağlayacak modellerle ilgili bilgi veriyoruz. Bu işimiz bizim. Legal vergi tasarrufu sağlamak. En önemli görevlerimizden bir tanesi. Burada gayrimenkullerle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Özellikle de KOBİ ölçüsündeki şirketler burada ara ara denk geldiğim için stratejik hatalar yapılıyor veya yeterince danışmanlık alınmadığı için hatalar yapılıyor. Bu hatalardan bir tanesi de KOBİ'lerde çok denk geliyoruz. Bir gayrimülkün şirket mülkü olması. Bunun en büyük dezavantajlarından bir tanesi vergisel. O da şu sebepten ki gayrimenkullerimiz şirket mülkü olduğu an, yani bilançomuzda bu mülkü gördüğümüz andan itibaren vergiye tabidir satışlarda. Yani o gayrimenkulü Almanya'da da fiyatlar sürekli yükseldiği için gayrimenkullerde sattığımız zaman karına beklenmedik oranda vergi ödemek zorunda kalıyoruz. Peki bunu nasıl engelleriz? Bunun legal yolları var mı? Evet, var. Bunun legal yolu da şudur, biz buna Wiesbadener Modell diyoruz. Literatürde de yeri vardır. Wiesbadener Modell'de şöyledir. Gayrimenkulü şirket sahibi, yani hissedarı olan kişi adına değil, şirketin de adına değil, şirket dışı olan kişi adına alırız. Bu da çoğu zaman şirket sahibinin eşidir. Yani eşe, şirkette hissesi olmayan eşe gayrimenkulü mülk olarak veriyoruz. Onun mülkü oluyor. Ve eşimizin gayrimenkule sahip oluşu şirketimizde bir de şöyle bir avantaj sağlıyor. Eşimize şirketimizden aylık kira bedelleri havale ediyoruz. Bunun avantajı nedir? Şirketimizde masraf oluşturuyoruz. Şirketimizde oluşan masraf ise ticarette oluşan vergilerde tasarruf elde ediyoruz. Bu çok önemli bir konu. Vergi gelirleri tabii ki eşimiz gelir olarak beyan ediyor ama o şahsına gelir beyan ediyor. Ticari vergilerden muaf oluyor bu masrafımız. Yani iki konu var. Gayrimenkul edindiğimiz zaman eşimizin adına bunu almalıyız. Şirketin ve hissedar olan kişinin adına değil. İkinci aşamada eşimize kira ödemeleri yapacağız şirketimizde. Normal bir kira sözleşmesine baz alınarak tabii ki. Burada Dikkat etmemiz gereken önemli konulardan bir tanesi bu. Peki bu modelin en büyük avantajı ne? Kendimize bunu sormalıyız. En büyük avantajı da şu ki eşimiz on yıl sonra gayrimenkulü vergiye tabi olmadan satabilecek, satışa çıkartabilecek. Bu çok büyük bir avantaj. Çünkü son on yıla da baktığımızda gayrimenkullerin fiyatları Almanya'da gerçekten daha önceden tahmin edemeyeceğimiz düzeyde yüksek. Her gayrimenkulümüz kar ediyor bugün sattığımız zaman. Alış fiyatımızla satış fiyatının arasındaki fark vergiye tabidir. Ama bu modelde, bahsettiğim modelde yapar isek vergiye tabi olmadan gayrimenkulü satabileceğiz. Yani düşünün ki sadece bir buçuk milyon euroya aldığınız bir gayrimenkulü on yıl sonra büyük bir ihtimalle üç dört milyona satacaksınız. Aradaki fark büyük ve bu vergiye tabi değil. Harika bir şey. Bu tür legal vergi tasarrufu sağlayabileceğiniz modelleri size de sunmak isteriz. Bizimle iletişime geçerseniz. Saygılar.